Buna göre firma kaç gün kaç ürün sipariş almıştır? Bir firmanın sipariş aldığı ürünler için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Ürünlerin iki bölü beşini günde iki yüz elli adet üretip gönderilmiştir. Kalan ürünleri ise günde üç yüz adet üretip gönderilmiştir. Firma siparişlerin tamamını yirmi yedi günde tamamlamıştır diyor. Şimdi tamamına siparişlerin beş x diyelim. Toplam siparişimiz beş x olsun. Bunların iki bölü beşi yani beş x çarpı iki bölü beş buradan iki x'ini günde iki yüz elli adet üretip göndermiştir. Yani gün sayımız ne olacak? iki x bölü iki yüz elli. Bu gün sayısı. Şimdi kalan ürünleri ise kalan ürünlerimiz neydi? üç x'ti. Bunları da günde üç yüz adet yani bölü üç yüz adet gönderdiğimizde toplam yirmi yedi günde tamamlamış oluyor. Yani bununla üç x bölü üç yüzde iki x bölü iki yüz ellinin toplamı yirmi yedi olacak. Yani iki x bölü iki yüz elli artı üç x bölü üç yüz eşittir yirmi yedi. Buradan sadeleştirme yaptığımızda x bölü yüz yirmi beş artı x bölü yüz eşittir yirmi yedi. Buradan paydaları eşitleyelim. Bunu dört ile, bunu beş ile eşitledik. Burası dört x beş x'ten dokuz x bölü beş yüz eşittir yirmi yedi. Sadeleştirelim. Burada üç kaldı. X buradan ne çıkacak? bin beş yüz çıkmış olacak. Kaç ürün sipariş almıştır diyor. beş x siparişimiz vardı. Buradan da beş x'imiz ne çıkacak? beş çarpı bin beş yüzden yedi bin beş yüz adet olmuş olacak.